Videoya başlamadan önce daha fazla bu tarz içeriklere ulaşmak istiyorsanız videoyu beğenip kanala abone olun. Böylece YouTube algoritması bu tarz içerikleri farklı kanallardan da olsa karşınıza çıkaracak ve milyonlarca video içinden aradığınızı daha rahat bulacaksınız. Hadi başlayalım. Arkadaşlar merhaba. Bugün Elon Musk Dogecoin'i Tesla'da bir ödeme yöntemi olarak kabul etti. Dogecoin'i Tesla'da bir ödeme yöntemi olarak kabul etti. Bundan yaklaşık 5 saat önce Tesla Twitter'dan bir tweet attı ve tweet'in içeriği şu şekildeydi. Tesla'da Dogecoin'i ödeme yöntemi olarak kabul etmemi istiyor musunuz? Bir soruyla başladı ve sonrasında Tesla'da Dogecoin'i ödeme yöntemi olarak kabul ettiğini buyurdu hocamız. Bu arada Elon Musk'la ilgili bir kötü yorum veya negatif bir söz söylediğimizde insanlar, hele ki Elon Musk taraftarları, hayranları çok hızlı bir şekilde bir savunmaya geçiyorlar Elon Musk'ı. Yani bir insan bir insana hayran olabilir, tabii ki sevebilir. Elon Musk başarılı bir insan. Ben Elon Musk'a diktatör dediğim zaman Elon Musk nereye diktatör diye yazmış geçen gün arkadaşım bir tanesi. Arkadaş zaten ben de Elon Musk'ın vizyonunu beğeniyorum, ideallerini beğeniyorum. Ben de hayranıyım. Ama şunu da söylemek istiyorum sana. Elon Musk kendi tweetinde zaten Mars of Imperator, İmparator of Mars yazmış. Yani adam kendi bile diyor, ben diyor Mars'ın imparatoruyum. Aynı zamanda Tesla'nın da technical king'iyim diyor. Yani teknik king'iyim diyor. Kralıyım diyor. Yani adam kendisi söylüyor zaten, yani ben Mars'ın imparatoru olacağım diye. Burada ne bir sakınca var ki yani imparator deyince bir problem yok da diktatör deyince mi bir problem oluyor? İkisi aynı şey değil mi yani? O yüzden aslında baktığın zaman espri yapmıştım. Ama bu espriyi pek anlayamamış gibi görünüyorsun. Bunu sana açıklamak istedim. Yorumda da açıklayabilirdim de o gün bayağı bir uyuyordum artık. Fazla yorumlar da gelmeye başladı. Sağ olsun kanalımız büyüyor. İnsanlar ilgi gösteriyorlar. Yorum yapmalarını da çok istiyorum. Yorum çok iyi olmuş aslında. Kanala katılımcı olmanız beni çok mutlu ediyor. Daha fazla videolar geliyor. Zaten her gün bir video, iki video atmaya çalışıyorum. En az bir video atmaya çalışıyorum. Emeklerimin karşılığını alıyorum yavaş yavaş. Umarım iyi gider her şey. Her neyse, dediğim gibi Dogecoin de artık Tesla'da kabul ediliyor. Tabi bu arada bizim Dogecoin bile Tesla'da ödeme yöntemi olarak kullanılırken bizim ülkemizde ne yazık ki kripto paralar ödeme olarak kullanılmaktan kaldırıldı. Bu da ayrı bir enteresanlık. Allah sonumuzu hayır etsin diyorum. Umarım tekrardan gelişmeye devam ederiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olursanız sizin için daha iyi olur. Benim için de iyi olur tabii ki ama sizin için de daha iyi olur. Videonun başında söylediğim gibi video içeriği neyse ona göre size içerikler sunuyor YouTube. Daha önce izlemiş olduğunuz içeriklere göre içerikler sunuyor. Beğendiğiniz videolara göre içerikler sunuyor. Bu yüzden karşınıza çok çok daha benimle alakalı videolar üreten insanlar karşınıza gelecek. Ondan dolayı bu YouTube çöplüğünde aradığınız değerli bilgileri oralarda bulabileceksiniz. Yani daha hızlı bulabilme şansına sahip olacaksınız. O yüzden kanalı beğenirseniz, abone olursanız sizin de faydanıza, benim de faydama. Teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.